Yasemin sevdiği adamın hayatının Suzan'ın elleri arasında olduğunu biliyordu. Kendi mutluluğunun da. Hem kendini hem de Sinan'ı bu cendereden kurtarmak için tek çaresi o bıçağı bulmaktı.
Suzan dördüncü ağaç dedi değil mi? Dördüncü ağaç yazıyordu. 1, 2, 3, 4. Ya sokak ortasına niye gömsün Yasemin? Eski evi ya. Eski evine gömdü. Eski evinin bahçesine gömdü. Koş! 2, 3, 4. Ağaç bu o zaman. Hadi bakalım Yasemin. Ağaca sırtını ver. 4 adım git. 1, 2, 3, 4. Bismillahirrahmanirrahim. Hoppa. Ya Allah. Hoppa.
Kız! Ha! Ne yapıyorsun kız sen benim bahçemde?
Ben kendi bahçeme çiçek ekecektim de taze toprak alayım dedim.
Ben de yuttum Yasemin, evet. Oradan saf gibi mi görünüyorum? Allah Allah. Vallahi bak bana doğruyu söyle. Yoksa polisi ararım. Bahçeme ceset gömüyorlar diye ciyak ciyak bağırırım. Şşt! Sus sus.
Duyan gören de gerçek sanacak. Deliye bak.
Kız bana bak. Define mi arıyorsun yoksa?
He, define. Kız sen nereden bildin? Çok akıllısın ha. Hislerin güçlü senin.
Ya sen manyak mısın sen? Sen beni kendinle karıştırdın, iyice saf zannettin ya. Ne definesi kız, kimi kandırıyorsun? Burası benim kendi mülküm. Öyle bir şey olsa bilirdim. Bizans'tan kalma mı bu?
Suzan'ın çeyrekleri, onlara ne demeli? Suzan çeyreklerini buraya gömmüş. Vallahi düğünlerde, derneklerde topladığı şeyi almış buraya gömmüş. Sinan'a da söylemiş, ağzından kaçırmış. Onu arıyorum.
Emin misin kız?
Tabii canım, bizzat birinci ağızdan biliyorum.
Ver küreği bana. Çık! Benim mülküm burası. Çık! Çık dışarı.
E al. Yerini ben biliyorum. Ama sen kazarsan kırışırız. Kaz. Bismillah de kaz kız.
Tamam, sen yerini söyle ben kazıyım.
Bismillah.
Bismillah, burası mı kız?
Çat, hadi bakalım.
Nasıl yapıyordun kız sen?
Bas. Bismillah diye hoppa.
Şöyle miydi?
Bas.
Ay, bismillah.
Bas. Hoppa. Kas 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 kas. Kas.
Kazıyorum Yasemin, kazıyorum. Daha ne kadar kazacağım Yasemin? Şuna bak. Mülkün temeline kadar indim yani. Vallahi biraz daha eşelersem kanalizasyona varacağım. İfrazat içinde kalacağız burada.
Kız az kaldı. Kas kas kas.
Kız Yasemin. Bir şey buldum.
Ne buldun? Kız ne buldun?
Sert. Kalın. Uzun bir şey. Kız! Ay! Kemik bu, kemik! Puh! Allah cezanı versin. Çarpılacağız gece gece. Bana resmen hayvan mezarlığı kazdırdın. Sivri zekalı. Sen nereden uydurdun burada define olduğunu ha?
Şeyden. Suzan'ın küçümen bir defteri var. Ona yazmış. Sinan'a da ağzından kaçırmış. Ben görürsem onu, koordinatları bulurum, çözerim meseleyi.
Al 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 al.
Afiyet olsun.
Kız, peki o defteri nasıl alacağız ki biz yani? O kadın manyağın teki biliyorsun yani. İnsana bir tane cıvık çorbanın tarifini bile vermez o. Yani değil defineyi yazdı, defteri bize versin. Definenin haritası olduğu defteri verir mi kız? Ben olsam ben de vermem yani.
O vermeyecek. Sen alacaksın. Define verilmez, alınır. Gireceğim bunun evine. Çay içmeye, çorba içmeye diye uyduruktan gireceğim. Sonra tık. Çantanın içine atacağım. Anladın mı? Sonra ben alacağım. Koordinatları çözeceğim. Ha?
Bütün işi ben yapacağım. Buradan benim menfaatim ne olacak? Allah bilir bana kıytırık bir pay verecek. Olmaz. Kabul etmiyorum. Kesinlikle olmaz.
Sen bilirsin. Vallahi definenin yerini ben biliyorum. <laughs> Onun dilinden ben anlarım. Meseleyi ben çözerim. Tamam, boş ver ya. Olur mu?
El mecbur yani sana ha? Son dilinden de sen anlarsın yani. Tamam kız. Tamam. İşin bütün hamallığını ben yapacağım, kabul. Ama ona göre para alırım Yasemin. Definenin 5'te 4'ü benim. İster kabul et, ister kabul etme yani. Bu kadar benden.
Olmaz. E tamam. <laughs> Kız beni bayağı kazıkladın sen ha. Çok akıllısın. Kapat kapat sen bunu. Görmesin şimdi Suzan, şüphelenmesin.
Kapatayım mı? Kapatayım ben onu. Bu uzun kalın şeyi ne yapayım, kalsın burada o zaman.
Kapat kapat, olduğu yerde kalsın.
Günah kız. O kalsın orada hayvancık.
Hadi canım hadi. Hızlı hızlı.
Allah'ım çok şükür ya Rabbim. Çok şükür bugünleri de gördük.
Kaz kaz. Çok saftirikmiş bu ya. Bir de akıllıyım diye geçinip durur ya. Ay bu da hastalık oldu.
Halit mi dediniz? Mahalleden mi acaba? Ay vallahi çıkaramadım ki. Yasemin, ay gel gel. Bak polis bey Halit diye birini arıyor. Belki senin kız tanıyordur Gamze. Kırtasiyede çalışıyormuş, hem aynı yaştalar.
Vallahi benim tanımadığım kızım asla tanımaz. Ha. Niye arıyorsunuz memur bey bu çocuğu?
Ailesi kayıp ihbarında bulundu da.
Vah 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 vah. Yazık. Ben meraktan soruyorum, Sevim bilir.
Bu civarda oturuyor. Çalıştığı kırtasiye de size çok yakın.
Vallahi hiç tanımam bilmem. Yazık, inşallah bulunur oğlan. Size iyi vazifeler efendim.
Teşekkürler.
Sinan.
Ne oldu Yasemin?
Sinan, polisler fark etmişler.
Neyi fark etmişler?
Halit'in kaybolduğunu polise ihbar etmiş ailesi. Polis fellik fellik onu arıyor şimdi.
Tamam işte buraya kadar. Ben gidiyorum polise.
Allah'ını seversen saçmalama. Kendine acımıyorsan Çınar hakkıyla bana acı.
Yasemin.
Yasemin yok. Senin suçsuz olduğunu ispat edemeyiz biz.
Asıl gitmezsem suçlu duruma düşeceğim Yasemin. Polis demez mi ki madem suçsuzdun niye anlatmadın diye?
Mecbur kaldım de.
Olmaz öyle.
Olur. Çok rica ederim. Zaten bunlara bile gerek kalmayacak. Ya bana fırsat verir misin lütfen? Bana birazcık daha zaman ver. Lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.